Çok sevdiğim bir saati tanıtacağım size benim. Rolex Perpetual Oyster 31 mm Tiffany Blue. Böyle gösteriyorum ama daha sonrasında ayrıntılarını gösteriyor olacağım size. Ama bilinen adıyla, teknik adıyla turkuaz blue olaraktan geçiyor.
Ama bu rengi patladı diyelim. Hani erkek modellerinde de 30 yani 41 milim olan modeli özellikle asla bulunamıyor. 36'sı bile bulunamıyor. 31 milimetre gene kısmen bulunabiliyor ama bu Tiffany renginin patlaması da açıkçası
Evet, çok popüler oldu bir an, çok popüler.
çok popüler oldu.
Çünkü ben günlük hayatta daha çok kot, tişört olaraktan şey yaptığım için, giyindiğim için bu benim kullanımıma cuk diye oturdu. Ayrıca rengi gerçekten o kadar güzel, ışık geldiği zaman çok özel bir şeyi var.
Tiffany Blue.
Tiffany Blue, evet, rengi o kadar güzel böyle parlıyor ki şıkır şıkır oluyor.
Bu arada bir kadının bileğinde nasıl durduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şöyle, evet, ışığı da buradan yakalıyor. Bilekte çok zarif, çok güzel duruyor. Yani sen zaten severek kullanıyorsun, değil mi?
Ben severek kullanıyorum.
Hı hı.
Yani gerçekten baktığım zaman da yüzüme tebessüm getiren bir saat.
Hı hı. Bu arada şeyinle de çok yakışmış.
Ha, evet, bu şeylen de rengi tuttu.
<laughs> Bilekliğinle de. Bu arada ben de senin saatine birazcık matching bir saat oldu. Benimki de onun <laughs> kardeş brendi, kardeş markası Tudor Pelagos.
Kardeş brand.
Şu anda da benim kolumda.
Evet. Senin şeyin tonlarını, mavinin tonlarını yaşıyoruz.
Evet.
Evet.
Şöyle biraz daha göstereyim. Ben bunun ufak tefek yakın çekimlerini de koymaya çalışırım ama yakın çekimlerde de zaten yine aynı bu güzellikte duracaktır.